Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda arkadaşlık hakları nelerdir? Bu hususu arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlık her insanın bir şekilde ilgili olduğu sosyal bir gerçekliktir. Zira insan sosyal bir varlıktır. Çevresiyle irtibata geçmeli, konuşmalı ve böylece varsa problemlerine çareler bulmalı, sıkıntılarını atlatmalıdır. Bu da ancak can yoldaşı arkadaşlar vasıtasıyla olmaktadır. Fakat kişinin herkes ile olduğu gibi arkadaşları ile olan ilişkilerinde bir takım haklara riayet etmesi gerekir. Değerli dostlarım, arkadaşlık haklarını şöyle sıralayabiliriz. Birincisi, kişi arkadaşını maddi bir menfaat sağlamak için değil, manevi bağla seçmeye özen göstermelidir. Arkadaş olduktan sonra da onunla Allah Celle Celaluhu rızası için dostluk kurmalı ve muhabbetlerini, sohbetlerinde samimi olmalıdır. İkincisi, arkadaşının muhtemel ayıp, hata ve kusurlarını görmemelidir veya usulüne uygun bir şekilde ikaz etmeli. Üçüncüsü, arkadaşının hoşlanmadığı şeyleri yapmamalı. Dördüncüsü, sevgili Peygamberimizin emirlerine riayet ederek arkadaşını sevdiğini kendisine söylemelidir. Beşincisi, arkadaşına gıyaben dua etmeli ve zor durumlarında yanında bulunarak elinden tutmalıdır. Altıncısı, arkadaşını nefsine tercih etmeli, kendini aşağı görüp arkadaşına zahmet vermemelidir. Yedincisi, ahde vefanın imandan olduğu şuuruyla hareket ederek arkadaşına karşı vefalı olmalıdır. Sekizincisi, bir yolculuk esnasında ya da birlikte kaldıkları ortamlarda yemeklerini birlikte yemeli, herhangi bir ihtiyaç durumunda birbirlerine yardım etmelidir. Bu yardımın nasıl olması gerektiğini sahabe-i kiramdan bir zat şöyle naklediyor. Hazreti Peygamber ile bir yolculukta bulunuyorken devesi üzerinde bir adam çıka geldi. Sağına soluna bakınmaya başladı. Bunun üzerine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yanında fazla binek hayvanı olan hayvanı olmayana versin. Fazla azığı olan da azığı olmayana versin diyerek hemen hemen her çeşit malı saydı. Öyle ki biz hiçbir malın fazlasında bizden hiçbirimizin hakkı olmadığı düşüncesine kapıldık. Dokuzuncusu, üç ve daha fazla iseler aralarında aralarından birini yönet başkan seçmeliler. Evet değerli dostlarım, bu konuyu uzun uzun anlatabiliriz. Her şeyden önemlisi menfaat dostlukları geçici ve sıkıntılı olabileceğini zaman zaman tecrübelerimizle görüyoruz. Öyle dostluklar edinmeliyiz ki hem dünyada hem ahirette o dostlarımızla birlikte olalım. Cennetteki sohbet arkadaşlarımızın dünyadaki arkadaşlarımız olduğunu unutmayalım. Burada helal dairede yaşayarak, meşru daireyi hayatımızı hayat yaparak Kur'an ve sünnetin emirlerini, ahirette de bu dostlarımızla, arkadaşlarımızla beraber olmayı hedeflemeli, ona göre hareket etmeliyiz. Rabbim tüm dinleyicilerimize, dostlarımıza vefalı arkadaşlar, vefalı akrabalar, vefalı komşular, vefalı dostluklar nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.